Selamlar, Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda benim en sevdiğim Japon yemeklerinden olan, hatta Çin'de okula giderken sabahları derse geç kalsam bile uzaktaki bakkala uğrayıp almaktan vazgeçemediğim ton balıklı mayonezli onigiri ve furikake onigiri tarifini vereceğim. Kısaca onigiri ne demek ondan size birazcık bahsedeyim. Japonya'da uzun bir tarihe sahip birçok çeşidi var ve genelde bir yere giderken piknik yapıldığı zaman bento denilen beslenme çantalarında hızlı pratik yapılışından dolayı en çok tercih edilen bir yemektir. Aynı zamanda diğer adı omusubi'dir. Çoğunlukla Kanto bölgesinde omusubi olarak telaffuz edilse de Kansai bölgesinde adı onigiri'dir ve şu anda çoğunlukla Japonya'da birçok uzak doğu ülkesinde de şubesi olan 7-Eleven adlı kombini yani bakkal fast foodlarındandır. Ton balıklı onigiri için gerekli malzemeler: 2 su bardağı kısa taneli pirinç, 3 su bardağı su, 120 gram ton balığı ve 1 yemek kaşığı mayonez. Öncelikle onigiri için uzak doğu pilavı yapıyoruz. Bunun için tencereye 2 su bardağı yıkayıp süzdüğüm pirinci koyup üzerine de 3 su bardağı suyu ilave edip 25 dakika pişiriyorum. İç harcı için bir kaseye yağını süzdürdüğüm ton balığını ekleyip üzerine 1 yemek kaşığı mayonezi de ekleyip iyicene karıştırıyorum. Pilav hazır olduktan sonra sıcaklığını kaybetmeden onigiri yapımına geçiyoruz. Eğer soğursa şekil vermek zorlaşır. Ben şu an onigiri kalıplarıyla yapımını göstereceğim ama el ile yapımını da ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Öncelikle kalıbın yarısına kadar pilavı doldurup orta kısmını çukurlaştırıyorum. Daha sonra harcımdan 1 yemek kaşığı ekleyip üzerine yine pilavla dolduruyorum. Daha sonra kalıbın kapağıyla baskı uygulayıp şekil veriyorum. Hazırlamış olduğum onigiriyi orijinal ambalajı ile saracağım. Ben bu ambalajı yurt dışından aldım ama evde buna benzer bir ambalaj nasıl yapılır hemen gösteriyorum. Öncelikle bir adet standart boy yosunu ikiye bölelim. Almış olduğum ambalaj içerisinde yosun yoktu. Bazen yosunsuz da satılıyor çünkü ama benimki yosunsuzdu ve oldukça pahalıydı. Yosunu kendim bu şekilde ekledim. Ama ev yapımı seçenek büyük hayat kurtarıcı bir yöntem olacak. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ev yapımı onigiri ambalajı için bir adet alüminyum folyo ve gıda için uygun bant gerekli. Alüminyum folyoyu eni 30 santim, boyu 25 santim olacak şekilde kesin ve tam ortasına göstermiş olduğum gibi yosunu koyun. Öncelikle folyoyu kenarlarından yosunun yarısını örtecek şekilde kaplayın.
Daha sonra katlamış olduğunuz kısmı açın. Bu sefer yine kenarlarından yosunun tamamını örtecek şekilde kaplayın. Bu şekilde orijinal ambalajdaki gibi kenar sınırları belli olmuş olacak. Ve son olarak bantın bir ucunu tutacak olması için kıvırıp ambalajın tam ortasına gelecek şekilde yapıştırın ve ambalaj boyutunda kesin. Ve ambalajımız hazır. Orijinali kadar da oldukça kullanışlı. Ambalaj yapımı da bittiyse onigiri yapımına geri dönebilirim. Ambalajın yazısı kısmı üstte olacak şekilde koyup üzerine hazırlamış olduğum onigiriyi yerleştireceğim. Ama ambalajı sarmadan önce ellerimi önce suya sonra tuza bandırıp avucumda ovalayıp onigiriyi elimle tuzlanması için çeviriyorum. Daha sonra ambalaja yerleştirip göstermiş olduğum şekilde kaplayıp açılmaması için sticker'ını yapıştırıyorum ve bir adet onigirimiz hazır. Tekrar kalıpta yapmış olduğum onigiriyi bu sefer kendi yaptığım ambalaja bu şekilde sarıp uç kısmını bantlıyorum. Eğer yosunun onigirinin tamamını kaplamasını istemiyorsanız yarım yosunu eninden 4'e bölün ve bir tanesini yapmış olduğunuz onigirinin alt kısmından kaplayın.
Elinizle şekil verirken öncesinde pilavın ele yapışmaması için ellerinizi su ve tuzla ovalayın. Sonrasında bir avucunuzun içine sığacak boyutta pilavı elinize alıp ortasına baş parmağınızla bastırıp mayonezli ton balığından bir yemek kaşığı kadar harcı ekleyip açık kısmı pilavla kapatın. Yapımı aynı içli köfte yapar gibi aslında. Tek farkı avucunuzun içinde üçgen şekli verilmesi. Bu yüzden şekil verirken çok sert baskı yapmayın. Ben bu el yapımında oldukça zorlanıyorum. Eğer üçgen şeklinde avuç içinde vermesi zor oluyorsa sizin için de benim gibi masadan destek alarak da yapabilirsiniz. Şimdi sıra furikake onigiri yapmada. Bunun için sade pilav içerisine çeyrek çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı susam yağı ekliyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı dolusu furikake ilave edip karıştırıyorum. Furikake ne derseniz bir tür Japon çeşnisi olup çeşni içerisinde kıyılmış çıtır yosun oluyor. Kurutulmuş balık, acı biber, susam tanesi gibi bazı baharatlar da bulunuyor. Birçok çeşidi var. Eğer hazır bulamazsanız kendi furikakenizi kendiniz de evde farklı baharatlarla yapabilirsiniz. Daha sonra yine kalıp içerisine şekil veriyorum. Furikake'de iç harç kullanmaya gerek yok gerçi ama ben birkaç tanesini yine sevdiğim için ton balıklı harcı ekledim. Bazısında ise ekleme yapmadım. Furikake onigiriler de bittiğine göre şimdi sıra geldi ambalajda olanların nasıl açıldığını göstermeye. Bantı koyarken bir tutma yeri yapmıştık. O kısımdan aşağı doğru çekip ambalajı ortadan ikiye doğru bölüyoruz ve önce bir tarafından sonra diğer tarafından çekip yosunu onigiri ile temas ettiriyoruz ve kaplayıp afiyetle yiyoruz. Aynı şekilde hazır ambalajında da üstünde zaten sayılarla yapmanız gereken işlemini gösteriyor. Aynı şekilde açıp yosunu onigiri ile temas ettirip kaplayıp yiyoruz.
Bu arada onigirinin Korecesi Samgak kimbap, yani üçgen kimbap. Eğer Kore versiyonu yapmak isterseniz ton balıklı mayonezli iç harca kimchi de ekleyin. Lezzeti tavan yapmış oluyor. Şiddetle tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve desteğinizi mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videoyu kapatmadan önce kalıplar hakkında konuşmak istiyorum. Ben yurt dışından bu kalıpları getirdim. Bunun da bu şekilde küçük boyu var ama kaşığı yok. Eğer bunu bulursanız şunun dezavantajı var. Buradan pilavı koyduğunuzda alttan çıkabiliyor. İyicene zemine bastırmanız gerekiyor yaparken. Ve oldukça yumuşak. Şu kısımda, şu alttaki kısım, yani doldurduktan sonra bastıracağımız kısım birkaç kullanım sonrasında kopabilir. Çok güzel bir bağlantısı yok. Çok fazla tavsiye etmiyorum. Ucuz ama bulabiliyorsanız tabii ki alın. Bunun dışında eğer ömür boyu kullanmak istiyorsanız bu kalıpları tavsiye ediyorum. Bunlar daha sağlam. Bunun gibi ne kadar bastırsam da olmuyor. Ve zemine koymasanız bile elinizde yaparken şekil verebiliyorsunuz. Pirinç buralardan çünkü taşma yapmıyor. Baskıyı da gayet güzel yapıyorsunuz. Yine taşma yapmıyor. Burası da daha kullanışlı. Ayrıca bu şekilde çok şirin bir kaşığı da var. Bu şekilde set olarak satılıyor. Bunu tavsiye ediyorum.